Hocam hem sarı nokta hastalığım var hem de kataraktım var. Tedavi süreci nasıl olur?
Sarı nokta hastalıklarında özellikle sarı nokta yaş tip yani ilerleme riski olan sarı nokta hastalığı ise sarı nokta hastalığının stabilizasyonu çok önemlidir. Çünkü eğer hastalık stabilize edilmezse, yani e, alevli bir döneminde ise katarakt ameliyatı ameliyat sırasındaki devinimler ve basınç değişiklikleri nedeniyle sarı nokta hastalığının agreve olmasına, yani daha ileriye gitmesine, daha kötüleşmesine sebep olabilir. Bu nedenle sarı nokta hastalıklarında ilaç, yani enjeksiyonlarla veya farklı yöntemlerle hastalık durağan hale, yani stabil hale getirilir ve bu sessiz dönem izlenir. En az altı ay sessiz bir dönem sonrasında katarak ameliyatı sağlıklı bir şekilde uygulanabilir.